Devre Alem'le bir kez daha karşınızdayız. Haftanın ilk gününde haber duraklarımız Tiran, Bişkek, İstanbul ve Üsküp. Hafta sonunda Üsküdar Kitap Fuarı'nın açılışı gerçekleştirildi İstanbul'da. Üsküdar Belediyesi'nin katkısıyla ilki düzenlenen fuarı Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı açtı. Yüzü aşkın yayın evinin katıldığı fuarda imza günleri ve söyleşilerle yazarları okurlarla buluşturmak amaçlanıyor.
Edebiyattan tarihe, felsefeden İslam medeniyetine ilişkin çok sayıda eseri okurlarla buluşturan birinci Üsküdar Kitap Fuarı başladı.
Bu yıl ilki gerçekleştirilen Üsküdar Kitap Fuarı on binlerce kitabı okurlarla buluşturdu. Fuar aynı zamanda yazarların söyleşilerine, imza günlerine ve çok sayıda etkinliğe ev sahipliği yapıyor.
Üsküdar Belediyesi'nin katkılarıyla Bağlarbaşı Kongre Merkezi'nde düzenlenen fuarın açılışını Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı gerçekleştirdi.
Üsküdar Kitap Fuarı hayırlı olsun. Çok güzel bir girişim oldu. Belediye Başkanımız Hilmi Türkmen Bey'e özellikle teşekkür ediyoruz. Bu çok Üsküdar'a yakışan bir fuar oldu. on gün boyunca burada yazarlarımız okuyucularıyla buluşacaklar. Söyleşiler olacak, yazarlarla okuyucular imza günleri tertiplenecek. Dolayısıyla özellikle öğrencilerimizin, her yaştan öğrencilerimiz, okul öncesi eğitimle ilgili kitaplarımız da var. Ben bir kısmını aldım mesela. Okul öncesi eğitim, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, her düzeydeki öğrencilerimizin kendi ilgilerine yönelik kitaplar bulabilecekleri bir fuar oldu. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bütün öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, annelerimizin, teyzelerimizin, Üsküdarlıların bu fuarı mutlaka gezmelerini, yazarlarımızla tanışmalarını, kitaplaş, kitaplarla görüşmelerini arzu ediyorum.
Kitap ve şehir temasıyla yüzü aşkın yayın evini ağırlayan ve yirmi dört yazarın davetli olduğu fuarda dergiler, klasik eserler ve çağdaş edebiyatın seçkin örnekleri bir arada sergileniyor. Ebru ve hatta ahşap sanatına ait çalışmaların da yer aldığı fuarda imza günleri okurları sevdiği yazarlarla buluşturuyor.
Üsküdar'ımıza böyle bir kitap fuarının açılmış olması çok güzel bir olaydır. Dileğimiz bu fuarların yaygınlaştırılmasıdır. Bir defayla yetinilmemesidir. Devamlılık kazanmasıdır.
İlk kez düzenlenen Üsküdar Kitap Fuarı yayın evleri için de büyük öneme sahip.
E, yıllar önce Üsküdar Meydanı'nda yapıla gelmişti ve biz yayıncılar da Üsküdar Kitap Fuarı'nı biliriz ama e, tabii işte o meydanın çevre düzenlemesi, e, Marmara inşaatı ve oradaki diğer e, uygulamalar bize yıllarca Üsküdar'ı özletti açıkçası. Anadolu Kitap Fuarı'nda böyle bir organizasyonun başlaması e, bütün yayıncı arkadaşlarımız adına ve kendi adımıza ve yazarlarımız ve okuyucular adına çok güzel bir gelişme.
Çevre okullardaki öğrencilerin de ziyaret etmesinin beklendiği birinci Üsküdar Kitap Fuarı yirmi iki Şubat Pazar gününe kadar açık olacak.